Merhaba arkadaşlar. EasterTakla kanalımıza hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Fehmi.
Evet arkadaşlar, bugün Fehmi ile birlikte Egg Warss ikinci ve üçüncü bölüm çekiyoruz. Sen söyle Fehmi.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün Egg Wars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Easter Takla'dan Efe var.
Hoş bulduk.
Hoş gelmedin.
Tamam.
Bu sefer ben seni trolledim. Ben...
on tane demirim var mı?
Evet.
Versene.
Al. Ne yapacaksın?
Güçlendirdim.
<coughs> Allah. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Da almıyor. Sen yumurtayı kır o zaman.
Oğlum ben ben demir dört seviye yaptım. Tövbe tövbe. Şuna bak, coştu.
Adana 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 herkes patlıyor, herkes çeker atar patlar.
Tamam oğlum, bari şunu şurada söyleyeyim. Kanka ben obsidyen yapıyorum.
Tamam sen yap, sen yumurtayı koru. Ben ortaya yol yapıyorum.
Kanka yalnız bak bunlar, bunda dikkatli ol. Ha bak bence daha orta yol mu yol yapma bak, gelişelim bir.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada iki kişilik team.
Aynen. Kanka elmas nerede ya?
Elmas.
Elmas galiba şurada. Aa ama beş diamond istiyor.
Az.
Kanka dur, yumurtayı bir koruyalım, sonra gideriz ortaya. Atla abi, sen ortaya yol yapmaya başla. Ben burayı hallederim.
Al abi, obsidiyen atıyorum sana.
Yallah. Eyvallah. Kanka kumun var mı? Aşağı düştü bak bence.
Evet.
Al işte.
On kumum vardı. altmış dört tane hem de. Oğlum gel buradan al anasını. Coştu lan demir.
<laughs> Evet işte. Al kanka, ben sana bir sürü yaptım, al.
Eyvallah. Allah'ın yarısıyla şeyi koru.
Re.
Şu iki tanesiyle.
Kanka bende kırk tane obsidyen şey demir var. Aa galiba yanımızdakiler gitti.
Acaba biz mi gittik lan?
Kanka kazma yap, kazma yap, kazma yap. Aklıma bir fikir geldi. Kazma yap. Kendine yap.
Al.
Dur dur kendine kendine. Lan yine mi ya?
Yaptım. Yine düştü bak önce, al işte. Özürlü müsün oğlum? Al.
Abi bak şu karşıya yol yapıyoruz.
Niye?
Oraya saldıralım. Oradan şey elmas kasalım.
Karşıda elmas var mı?
Gel abi, kazma yaptın mı?
Evet.
Tamam gel.
Dur. Şu obsidiyene iki tane daha ekleyeyim. Bir, iki. Ne oldu oğlum?
Ben bayağı yaklaştım abi.
Kanka sen nereye doğru yapıyorsun ki? Solumuza mı yapıyorsun?
Evet.
Yo.
Ya.
Sen, sen ortaya gidiyorsun.
Hayır.
Ben yukarıdan mı gidiyorsun? Kanka.
Ben sızdım valla.
Sen hangisindesin lan?
Oğlum ben ortadaymışım.
Özürlü.
Dur lan, elmas nerede? Abi.
Kanka elmas, elmas içeride.
Lan lan nerede? İçeriye baktım yok. Burada olabilir. Hayır. Hadi lan bir tane bile elmas gelmez mi? İki, iki levellik elmas ama gelmiyor yani. Kanka acil ortaya gelmen gerekiyor.
Gelemem.
Saldırıyoruz çünkü.
Sen kime saldırıyorsun lan?
Lan sıkıştım.
Geliyorum ortaya.
Lan oğlum sıkıştım lan.
Geliyorum.
Tamam gel.
Kanka
Kanka bak diamond evlerin, evlerin içinde.
ben şey em, Diamond'la herifi çekiyorum.
Oğlum bekle, ben daha ortadayım.
Lan düştüm ben.
Geliyorum kanka. Ya beşten diamond alman çorman gerekiyor. Kanka bak sen bence şu yana doğru yol yap. Al kanka bunları.
Sola mı?
Sağ.
Şu karşıya mı abi? Tamam hemen.
Aynen. Aynen oraya doğru yol yap. Ben de şu obsidiyenleri şey yapayım.
Biz birinciyiz arkadaşlar şu anda sıralamada. Ya sıralama değil de o işte. Kanka gel, yolu yaptım ben. Çabuk kazma getirmen lazım.
Arkanda.
Hasiktir. Wow.
Ananı s- Kanka al iki obsidiyeni.
At at.
Al al.
At oğlum at.
Al. Tamam gitti adam, dur.
Ver.
Dur dur adamı şey buraya koy.
Dur bari ben kazma yapıp gideyim.
Kanka adam geliyor.
Harbi mi?
Vallahi sen kanka sen onu biraz engelle.
G G. Attım onu aşağı.
Koş.
Ne?
Lan bari gideydin anasını satayım.
Oğlum kazmam yok, kazmam kazmam.
Tamam kanka ben aldım bunları. Grileri.
Grileri. Gri mi lan onlar?
Yok kahverengi. Tövbe tövbe.
Bitti mi?
Abi hack ya.
Yüz bin şey, tane şeyle savaşıyorum anasını satayım.
Bende yirmi bir gold var. Öldün mü?
Hayır ama öldüm, şimdi öldüm.
Al kanka şunları.
Oha. Bari kılıçları oraya atmayaydın lan. Lan.
Adam, adam gelecek kanka.
Gelsin.
Söyleyeyim.
Bizim tipimiz çok korumalı. Ay. Oğlum şuna bak lan. Adamlar daha yeni kum yaptı, bize obsidyenle.
Oha Christina hack.
Nasıl ek lan?
Şuna bak, çete bak çete.
Oha. Kanka gitti. Hadi G G'lenmiş lan bura zaten.
Ben aldım ki burayı.
Bunlar da beş lazım. Kanka gel, bunlar diğer tarafa yol yapmışlar. Evet.
Harbi mi?
Burası galiba yeşil.
Kesin onları da beş. Kesin onlara da beş lazımdır anasını satayım. Bekle ben bakıyorum. Al beş lazım.
Al diğer, bunlar da diğer yere yol yapmış.
Abi sen niye hiç ortaya gitmiyorsun ya? Oğlum bak bence iki kişi gitmeyelim.
Aha, kırılma abi.
Üstünü kırsana direkt.
Az.
Mal. Zaten kırılmış kanka, boşuna şey yap.
Kanka karşıya gitmemiz lazım.
Soyun. Abi ortaya gideceğiz, ortaya. Bak abi şimdi bizim bizimkini bir kıracaklar göreceğim.
Tamam.
Ben gidiyorum. Bizim renk siyahtı değil mi? Negro. Ben de magro.
Negrocu.
Al işte.
Yardır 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 kollarını, teslim ol, etrafın sarılı.
Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. on, on bir tane obsidyen yaptım kanka. on bir obsidyen.
Oha. Abi nerede düştüm? Abi orada bir yerde aralık var ya. Orada düştüm lan.
Salak.
Abi bizim ortaya gitmemiz lazım ya.
İşte diyorum abi, anlamıyorsun ki. Patitato hack mi anasını satayım. Ben öyle ismi koyanın.
Patitato.
Hack var ya bence bak Patitato. Evet abi bu hack. Ben bunu gördüm. Parkurda fly açıyordu bu. Düşmemek için.
Hayvan. Adam hacker ya. Hacker. Lan burada turuncu var. Sen kimsin? Sen kimin elmaslarını çalıyorsun la? Öldürdüm.
Aldın mı?
Yo.
Elmas.
Abi adam bütün elmasları çormuş. Lan bir gelmiyor bu elmasta.
Evet arkadaşlar. Oha. Hadi ah. Hadi ah. Abi bu elmas gelmiyor bir türlü. Kanka ben o ortadan adamların base'lerine gideceğim. Sen kimsin? Kanka gel ortaya acil gel.
Gelemem.
Öldüm.
Hem artık gelebilirim.
Abi senin yüzünden ya. Zincir zincir zırhlı adam var.
Abi siktir git mal adamlara mal mal dalan sensin. Taş kılıç var lan bende.
Aynen.
Turunculu deme. Gördüm o yavşağı. Ananı siktim çocuk.
Feminin makro basma çabaları.
Siktir git salak. Ne alaka?
Kanka acil beni koru. elli bir elmas.
Ben senin kadar beni...
elli bir elmas. Orta yolundayım.
Neredesin ki?
Bizim base'de. Ah!
Ananı siktim çocuk. Ooo! Efe bak kanka beni görecektin.
O engelledin mi?
Kendimi resmen feda ettim.
Oha şu demirlere bakar mısın?
Evet. Kanka kendimi ben feda ettim var ya. Ne oldu biliyor musun? Kanka sola doğru atladım. Adamı ittim. O da, o da kendi soluna doğru düştü.
Of abi.
Ben de elmas sormaya gidiyorum şu an.
Vallahi geleceksin. Aa mavi gelmiş bizim adaya. Has bizim adayı bitirmemiş ama. Yani bitirecek. Dayanıyorum.
Kanka dayan. Abi elmaslar şey yapmasın.
Abi elmaslar bir şey, elmaslar gitti de. Abi adam hack.
Aha. Peki yakalanmışsın kanka.
O sen kimsin?
Hayırlı olsun.
Adam bana kumla vuruyor.
Kanka dayan dayan.
Abi dayanamıyorum adam. Bir koyuyor anasını satayım.
Ananı siktim çocuk. Kanka onun canı çok az. Dal dal.
Sen kimsin?
Orospu çocuğu. Annesiz pezevenk. Yavşağa bak. Amına siktiğim. <laughs> Lan abi doğuyoruz, adam bize vuruyor ya.
Ya abi tam kılıç aldım anasını satayım. Kanka bak birimiz engelleyecek. Birimiz kılıç yapacak ve onu öldürecek. Hay senin yapacağın işi.
Kanka bak bence birazdan ölecek. Aha golden apple yedim. Yavşak ağzına sıçtım.
Vur abi ona, vur vur vur.
Kürdüm. Abi vuramıyorum, adam benim peşimde.
Hadi.
Kanka koş. Sen demirleri topla, demirleri.
Aha kılıç. Kılıç kanka. Köylünün, ar- köylünün arkasında kılıç var. Çabuk git.
Oğlum adama gitmiştir o. Sikeceğim yapacağınız işini amına sokarım ya.
Helal.
Aha kılıcı aldım.
Allah.
Ananı. Abi adama daha bir kere vurmadan öldürdü.
Abi aşağı. <laughs> O yemin ederim.
<laughs> Lan yemin et.
<laughs> Git.
<laughs> Pro team.
Abi.
Pro team yine proluğunu gösterdi.
Tamam.
Kanka ben ortaya gidiyorum. Şey çoğuracağım. Diamond.
Of abi. Abi ne yaptık ama.
Aynen lan. Of be.
İki saat.
Kanka, kanka yirmi beş Diamond'da geliyorum. Abi sen bizimkini level üç yaptın değil mi?
Evet. Bak istiyorsan. Bilmiyorum.
Niye Diamond gelmiyor lan?
<laughs> Abi bak adam doğduğumuz yeri tahmin ediyor anasını satayım.
Çok dayak yedik ondandır. <laughs> Kanka kilora kilora. Bak gel. Aha adam yine mi gelmiş lan?
Nasıl gelir o?
Tamam gelmemiş.
O, o hamlelerden sonra ne gelir o? Bir vur, bir ben vuruyorum, bir Fehmi vuruyor. Bir ben vuruyorum, bir Fehmi vuruyor.
Kanka ben karşı adaya gidiyorum.
Tamam dur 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 dur. Lütfen bekle, ben de geliyorum.
Kanka sen adayı koru. Elması ben burada çoğaltacağım bunu.
Olsun.
Aha geliyor. Patitatu geliyor. Ananı sikeyim. Kanka. Geliyor oğlum, blok koy.
Nereye?
Blok. Ananın amını sikeyim geldi.
Kanka arkanda.
<laughs> Kanka.
Düşürmek. Aman.
De siktir lan oğlum bak. Aha tek değilmiş.
Geçme işte bu.
Siktir lan aşağı.
Abi diamond çalışmıyor lan. Kanka ben ortadan diamond soruyorum.
<laughs> Tamam çor gel. Aa buradaki kanka buradaki çalışıyor.
Harbi mi? Topla.
Ha. Ama sadece beş tane geldi. Daha.
Kanka ben ortaya gidiyorum.
dokuz oldu. Kanka bak bence oraya gitme.
O siktir. Kanka ben şu anda altmış dörtlük bir elli dokuzluk altın aldım.
Sen, sen bizim orayı geliştir.
Şu anda bayağı bir şey yapacağım. Abi bizim diamond'dan da geliyor kanka. Evet altı oldu.
Harbi mi? Bende de yirmi bir.
Tamam ben on iki tane yaptım işte.
Ben bari buradaki altından da çoram da.
yirmi beş diye.
Kanka acil kazma yap. Şeye gelmen gerekiyor bizim adaya.
Tamam kanka dur. otuz, otuz iki olsun.
Benimki on bir oldu.
Aslında kırk dört olması gerekiyor da.
Kazma yapayım ben hemen kendim.
Kanka al, ben sana şu diamondları vereyim.
Benimki on üç oldu. Oğlum bizim adada şey yap. Diamond kas.
Kanka orada da level üç. Al. Al kanka.
Tamam.
Kanka bir tane iki tane kazma yap.
Hepsini yaptım. Şu anda şeyleri kırıyorum, obsidyenleri. Gel sana elmasları vereyim. Şey ya.
Ama obsidyenleri niye kırıyorsun?
Yanlış yapmışım. Harbi mi?
Kanka bak bu pati tatu yine geliyor.
Şu amına deyip saldıralım.
Hmm. Kanka ben sana bu elmasları vermeliyim. Gel gel gel. Kanka sen kal orada, al.
Nerede lan bu pati? Heh. Tamam alıyorum.
Kanka al şu elmasları.
Kanka geldi geldi geldi.
Come on bitch. Lag var oğlum dur.
Pati tat.
Come on bitch yazdım. İnşallah doğru yazmışım.
Helal lan.
Ananı siktim çocuk.
Abi bu adam niye ikide bir elmas set olup geliyor? Ben sana elmas... Ben sana elmas set yapıyorum, yoksa bu iş böyle gitmez.
Yalnız var ya galiba hackini açtı ha.
Belki çevrim içi oldu. Yok almayak kanka.
Allah mı lan?
Videodayız ya şu an. Dur bir. Bir dakika.
Aynen.
Dıkış, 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 dıkış. Hop. Al abi.
Kanka bir chest yapalım lan. Çok uzun sürdü anasını.
Yalnız bayağı iyi video oluyor ha.
Yani adamların ağızlarını sıçtık.
Du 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 du.
Kazma.
Pam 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 pam.
Eyvallah.
Kanka şey e, gold'a ihtiyacınız var mı?
Var. Çok var hem. Bayağı bir obsidiyen yapmam lazım.
Al.
Gönder abi. Nereye?
Attım oraya.
Heh.
Oraya. Kanka sende kaç tane diamond kaldı?
Bende on tane. Getir.
Tamam şey ben sana şey getiriyorum.
Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Siktir, gelmiş.
Aynen öyle. Al.
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Senin yalanını yiyeyim. Sen zaten ilk başta inanmadın ki. Sen öyle mal gibi mal gibi vuruyordun.
Aşağı düştüm sandım lan. Kanka bayağı bir altın atman lazım bana.
Al kanka. Al. Diamond set.
Eyvallah. Kazma yapmadın değil mi? Yani.
Sende var ya. Ondan yapmadım.
Pat yiyorsa gel lan. Blue.
Kanka Blue, Blue ile bir tek biz kaldık.
Ne söyleyeceğim?
Şu Ciha hala oyunda mı lan Ciha?
Pat. Kanka Pat Blue. Şu patio cicilememiz lazım.
Evet.
Ben chest yapıyorum kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben iki stack el- elmas aldım. Kanka or oradaki chest'in yanına koy.
Chest. Tamam, dört tane yaptım. Hop. Bir de şöyle.
Şuraya koy bak. Bir tanesi. O bizimki level ikiymiş lan, söylesene. Daha hızlı gelir. Level dört yap.
Aa, dört elmas var. Şeyde, chest'te. Dur bir dakika.
Evet. Kanka bak birazdan şey goldlar coşacak ha.
Nelere? Blue'ya mı?
Kanka ben bir şeylere gidiyorum.
Bir, birlikte gidelim kanka.
Aynen.
Blue tehlikeli, birlikte gidelim bak, beni dinle. Lan gelmiş gelmiş adam gelmiş.
Hayır.
Yemin ederim ki adam gelmiş.
Mal bir kişi var. Bir.
Allah çarpsın ki gelmiş. Bilmiyorum şey turuncu.
Tamam lan. İsmi ne?
Evet. Hem de Diamond.
Setli mi?
Aha. Abi biz galiba G G. Şey de geliyor. Blue şey caplus geldi ha.
Niye?
Aa, gelmiş.
Hileni sikeyim ben senin orospu çocuğu. Bak bak hile bak daha nereden vuruyor.
Lan patates yok.
Macron siktimin evladı. Kapat lan o hileyi. Yavşak.
Bana laf.
Tırr. Oğlum bak bana jitter kick yaptırma, ağzına sıçarım. Senin var ya.
Lan şu turuncu nerede abi?
Gelmişini geçmişini kirletirim ha. Tırr. Aha uçtu uçtu uçtu. Kanka sen o turuncuya bak, ben bu pati bende.
Turuncu nerede abi? Turuncu yok.
Turuncuya bak sen, turuncuya.
Hani? Gördüm.
Şurada bak turuncu. Arkada. Pati siktir lan buradan. Siktir. Öldürdüm.
Git lan buradan.
Kanka geldim.
Oo! Takım işi ben koydum, sen oradan.
Ananı siktim çocuk.
Kanka G G kazandık.
Kanka ben vuramadım. <laughs> Sen vurdun.
Oley! Evet arkadaşlar.
Ha kazandık lan.
İki kişi. Evet G G.
Kanka senin sesin şu an gelmiyor. Biraz rahat dursan da bir kulaklığın bir rahatlasa.
Evet arkadaşlar, videoyu ben Videoyu beğendiyseniz beğenme kısmına, beğenmediyseniz beğenmeme kısmına ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanka senin sesin bana çok az geliyor. Ha.
Takipte kalın. Bye bye.